Güney, şu an konuşamam abi. Ya yurda iş makineleri girmiş. Evet, yurdu yıkıyorlarmış. Tamam, ben oraya gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Hayır yani seni insan yerine koyup iki çift laf ettim diye sen kendini ne zannediyorsun? Ha? Sen nasıl benim oğlumla arama girersin? Hayır sana ne? Sana ne? Konuşurum konuşmam telefonda. Sen sadece bir hizmetçisin. Köşende oturursun, ben sana ne emredersem onu yaparsın. Bu kadar.
Yeter be. Azıcık sus da motorun soğusun. Amma dolmuşsun.
Ay sen ne seviyesiz birisin. İşte bak, ha işte bu kadar banalsin.
Banal manal. En azından çocuğumun karşısında yalandan şovlar yapmıyorum. Dürüst, asil bir anayım.
Sen, asil ana. <laughs> Ay, güleyim de boşa gitmesin bari. Çocuğunu yurda bırakan koca düşkünü Mesude. Aa, asil anne. Aa.
Bana bak, benim asabımı bozma. O konu kapandı. Eylül Kemal'e iftira atmış. Çocuk kendi ağzıyla itiraf etti.
Kim bilir niye buna mecbur kaldıysa.
Sen o adamı tanımıyorsun, tamam mı? Kemal'im yapmaz. Herkesler yapar ama o yapmaz. İstifa ediyorum. Senin hakaretlerine dayanamayacağım artık.
Aa, hiçbir yere gidemezsin. Bana dünya kadar borcun var. Eşek gibi çalışıp onu ödeyeceksin.
O zaman sen kov beni, al. Aa, ne oldu? Kovmuyor mu?
Hadi hayır.
Aha, bu da kırıldı.
Ha! Hadi tut.
Tutamıyorum kendimi.
Ha, tamam, tamam. Bırak onu. Bırak onu yerine. Tamam. Defol. Defol, gözüm görmesin seni. Ha, ruh hastası.
Ha şöyle yola gel.
Abi dokunma bana bak lütfen. Hadi, hadi, hadi. Abi bırak beni ya, bırak. Ya bırakın ya, yeter. Çek şunu, çek şunu.
Ya çekilin, hakkımızı yedirmeyeceğiz. Defolun gidin buradan.
Yeter artık.
Abi çekilin ya, çekilin.
Ya abi bırak beni ne olur. Bak burası bizim evimiz. Sana yapılsa hoşuna gider miydi Allah aşkına ya? Kızlarımın canını yakmayın.
Abi bak, eğer bu makine bir daha çalışırsa buradan benim ölüm çıkar, anladın mı?
Yeter.
Biz de emir kuluyuz, yıkacağız.
Bak çok büyük bir hataya alet oluyorsunuz. Yapmayın ya. Vicdansız mısınız ya? Sizin çoluğunuz çocuğunuz yok mu? Küçücük çocuk bunlar ya.
Abla biz ne yapalım? Biz de emir kuluyuz. Eninde sonunda burası yıkılacak.
Ya abi.
Yıktırmayacağız, yıktırmayacağız.
Ya yıktırmayacağız. Niye anlamıyorsunuz? Yıktırmayacağız ya. Defolun gidin buradan, defolun.
Boşaltın burayı.
Yapmayın abi, yapmayın.
Kardeşim zorluk çıkarma.
Ya abi ne olur ya, yeter ya, yeter.
Sizin gözünüz dönmüş. Eğer biraz daha müsaade etseydiniz bunların hiçbiri olmayacaktı.
Hanımefendi bakın siz çok daha aklı başında birine benziyorsunuz. Alın şu çocukları, ne istiyorsanız yaparım sonra.
Haddini bil avukat efendi. Ben kaç yıllık devlet memuruyum. Sen bana rüşvet mi teklif ediyorsun? Ha? Ha?
Abi çekilin ya, çekilin. Yeter ya, yeter.
Kader.
Güney.
Defolun gidin lan buradan.
Kader iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Sen kızlarla ilgilen Serkan, geçer şimdi. Hadi.
Ekrem Bey, burada durum çok ciddi. İşimizi yapmamıza engel oluyorlar.
Biz burayı yıkmaya geldik.
Güney de burada. Evet. Efendim, büyük zorluk çıkarıyor öğrenciler ve yöneticileri. Anlıyorum ama kontrolümden çıkmak üzere her şey şu an.
Kader, iyi misin?
İyiyim, iyiyim Neriman Hanım. Sağ olun.
Peki. Evet efendim. Bilmiyorum ne yapacağım.
Yıkacağız burayı. Yıkacağız burayı.
Üstümüze yıkın lan o zaman. Üstümüze yıkın. Defolun lan buradan. Defolun. Ya yıktırmayacağız diyoruz. Yıkmayacaksınız lan. Yıkmayacaksınız.
Yıktırmıyoruz.
Yıkmayacağız lan, yıkmayacağız. Defolun buradan. Defolun.
Açar mısınız? Konuşmamız lazım.
Hayrola? Ne konuşacaksın?
Sen biliyorsun ne konuşacağımızı. Eğer yurdu bize bırakmazsan annemle beraber olduğunu herkese anlatırım. Bak gerçekten yaparım bunu.
Yani anneni rezil mi edeceksin?
O işin içinde sen yok muydun ya? Bir suçlu annem mi?
Yani neticede ben erkeğim değil mi?
Ha, tek kötü annem yani.
Ekrem.
Ha, o zaman ben eşine anlatayım. Bakalım o ne diyecek.
Tamam. Tamam, tamam. Adamları geri çekiyorum. Ha sen şimdi git.
Önemli bir şey değil hayatım. Güney'le ilgili bir mevzu.